TRT Türk ekranlarından herkese merhaba değerli izleyenler. Haberdar'a hoş geldiniz. Dünyanın dört bir köşesinden ve Türkiye'den bizleri takip eden izleyicilerimize selamlarımızı gönderiyoruz. Güneşli bir Ankara sabahına uyandık. Haftanın son günündeyiz. Bugün gündemimiz oldukça yoğun. Avrupa'nın farklı noktalarına gerçekleştireceğimiz bağlantılarla bugün gündemin son gelişmelerini değerlendireceğiz. Farklı konu başlıklarıyla sizlerle olacağız. Haberdar başlıyor. Türkiye ile Almanya arasında imzalanan iş gücü anlaşmasının üzerinden tam 64 yıl geçti. 30 Ekim 1961'de imzalanan bu anlaşma, Almanya'nın savaş sonrası yeniden yapılanma sürecinde ihtiyaç duyduğu iş gücünü Türkiye'den temin etmesini sağlamış ve böylece Türk işçilerin Almanya'ya göçü resmen resmiyet kazanmıştı. Konuya ilişkin detaylar için şimdi Almanya'ya bağlanıyoruz. Düsseldorf'tan siyaset bilimci Orhun Koyuncuoğlu bizlerle olacak. Orhun Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. Ankara'ya selamlar Almanya'dan.
Bizden de Almanya'ya selamlar. Teşekkür ederiz. Öncelikle Türkiye-Almanya İş Gücü Anlaşması tam olarak nedir? Bu anlaşmanın içeriğini ve iki ülke açısından ne ifade ettiğini ve de aynı zamanda dönemin koşullarında nasıl bir amaçla imzalandığını bizlerle paylaşabilir misiniz?
Tabii ki. İsterseniz tarihle başlayalım. Ondan sonra bu anlaşmanın nasıl ortaya çıktığını bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Aradan tabii yıllarca geçti, siz ifade ettiniz bunu. Almanya İkinci Dünya Savaşı'ndan bayağı yıkım bir şekilde çıkıyor. Ve ilerleyen yıllarda 1948'den itibaren Amerika Devleti'nin Marshall Planı ile ilgili Almanya'ya büyük bir şekilde döviz miktarları gidiyor. Yani bir tek Almanya'ya değil, öbür Batı Avrupa ülkelerinde, İngiltere'ye, Fransa'ya, yani büyük yıkım yaşayan Batı Avrupa ülkelerine ve bu ülkelerine bir katkıda bulunuyor bu Marshall Planı bir şekilde fon olarak ve bununla birlikte sanayi güçleniyor. Yalnızca çalışacak ve özellikle ağır sanayide çalışacak erkek yok. 1956'ya kadar savaş esirleri geri dönüyor. Özellikle Sovyetler Birliği'nden ve doğum oranı çok düşük. Yani belirttiğim gibi İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra milyonlarca insanı kaybetmiş bir dünya var, Almanya var. Ve bundan dolayı Almanya İlk önce İspanya, İtalya ve Yunanistan'la ve sonrasında da Türkiye ile 1964'te bir iş gücü anlaşması imzalıyor ki işçi gelip bu ağır sanayide, ekonomide çalışarak etkide bulunabilmesi için.
Evet. Aslında İkinci Dünya Savaşı sonrasında hızla sanayileşen Almanya artan üretim kapasitesini sürdürebilmek için nitelikli iş gücüne oldukça ihtiyaç duymuştu. Bu nedenle de 1961'de Türkiye ile yapılan iş gücü anlaşması baktığınızda hem ekonomik hem de toplumsal açıdan yeni bir dönemin başlangıcı oldu aslında. Almanya bu anlaşmaya neden gerek duydu o zamanlarda?
Tabii.
Dönemin ekonomik ve sosyal koşullarını düşündüğümüz zaman Almanya'nın Türk işçilerini ülkeye davet etmesinin ardındaki temel nedenler nelerdi? Bu konuyla ilgili neler aktarırsınız?
Tabii ki. Şöyle, şimdi Türkiye'de bir açıdan bir işsizlik oranı var. Yani Türkiye bir yandan kendi insanına iş bulmak istiyor. Bu bir konu. İkinci konu, Almanya'da özellikle erkeklerin olmayışı ve doğum oranının çok düşük olması.
Evet.
Bunlar asıl nedenler. Ve sanayi gittikçe güçleniyor. Yani 1960'larda hatta Almanya'da Wirtschaftswunder diyorlar Almanca. Buna yani işte ekonominin yeni bir nesile gelmesi, yeni bir duruma gelmesi ve bundan dolayı mutlaka işçiye ihtiyaç oluyor. Onun için değişik değişik ülkelerle böyle bir anlaşma imzalanıyor. Buna da Almanca'da Rotationsprinzip diyorlar. Yani bir rotasyon prensibi şeklinde. Yani her iki yılda yeni işçilerin gelmesiyle bu durumun değişmesi istiyorlar.
Evet. Şimdi aslında bahsettiğiniz nedenlerle bir işçi açığı oluşuyor aslında. Burada bir istihdam süreci başlıyor ve yapılan anlaşmayla birlikte Türkiye'den Almanya'ya gidecek işçilerin seçim süreci o zamanlarda titizlikle de yürütülmüştü aslında. İş kurumları arasında yapılan işbirliğiyle hem mesleki yeterlilik önemliydi hem de sağlık durumları da aslında göz önünde bulunduruluyorlardı işçilerin. Türk işçilerin seçimi hangi kriterlere göre yapıldı? Yani benim belki saymadığım eminim başka kriterler de vardır. İşe alım süreci nasıl işliyordu? Hangi kurumlar bu seçimlerde rol oynuyorlardı? Bu süreçle ilgili neler aktarırsınız?
Evet, özel ekipler kuruluyor bu konuda. Bu ekipler Türkiye'de bu araştırmasını yapıyorlar. Özel ana kriter genç ve sıhhatli olmaları ve bazen bu askere alma sürecinde de biliyoruz. Hakikaten bu gençler her konuda inceleniyorlar. Doktorlar eşliğinde, hatta Almanya'dan gelen doktorlar ve ekipler var. Ve Türkiye'nin değişik yerlerinde bürolarda bu insanlar inceleniyorlar. Ve Almanya'da böyle bir olanağın sağlandığını duyan Anadolu'nun her yerinden insanlar başvuruyor. Erkeği, kadını, yani ilk zamanlarda yaklaşık 2 milyon başvuru var ki Almanya'ya gidip çalışabilmek için. Almanya bir de Değişik değişik sektörlerde arıyorlar. Yani ağır sanayide değil, yani tarımda da arananlar var. Onun için özellikle o zaman yaşayanları dinlersek hakikaten sıhhatli bir genç olmalarına özellikle özen gösteriyorlar.
Evet.
Yani Almanya'ya gelen o insanların içindeki akademisyen oranı yaklaşık %3.
Anladım. Yani iş gücü oldukça önemliydi ve belli sağlık koşulları ve genç olmaları da önemli kriterler arasındaydı söylediklerinize göre. Şimdi farklı sektörlerde çalıştıklarına değindiniz. Almanya'ya giden Türk işçilerin önemli bir bölümüne baktığınızda sanayi, madencilik, otomotiv ve inşaat sektörleri gibi sektörlerde istihdam edildiler. Bu işçiler ülkenin ekonomik kalkınmasına da aslında büyük oranda katkı sağladılar. Türk işçiler ağırlıklı olarak başka hangi sektörlerde çalıştılar? Bu sektörlerdeki katkıları Almanya'nın ekonomik bünyesine o zamanlarda nasıl yansıdı? Konuyla ilgili görüşleriniz neler olur?
Tabii ki isterseniz sayıları biraz kıyaslayalım. O zamanki yıllarla bugünkü duruma çok güzel sayılar ortaya çıkıyorlar.
Tabii ki. Hı hı.
Şimdi gelenler özellikle metal, otomotiv sektörlerinde çalışıyorlar. Ağır sanayi, ondan sonra madencilik, kömür işleri. Tabii bölgeden bölgeye değişiyor. Dikkat ederseniz mesela Köln bölgesinde büyük Amerikan bir araba şirketi var ve orada zamanda binlerce Türk çalışıyorlar. Öte yandan Ruhr Havzası'na bakarsanız, yani Ruhr Havzası'ndaki büyük şehirler Duisburg, Essen, Dortmund, Gelsenkirchen, orada özellikle maden ve kömür işçiler var. O da yoğun kalıyorlar. Onun için bu mesleklerde yoğunlar. İnşaat, temizlik bunlar da var. Şimdiyle kıyaslarsak daha değişik sayılar ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Mesela ben size şöyle yüzdelik olarak vereyim isterseniz.
Tabii.
Şu an %25'i sanayi ve üretimde çalışıyor Almanya'da Türklerin.
Hı hı. Evet.
%20'si hizmet sektöründe çalışıyor.
Hı hı.
%15'i sağlık ve sosyal hizmetlerde.
Hı hı.
%10'u ticaret ve restoran işletmeciliği yapıyor. Ondan sonra yine %20'si serbest mesleklerde. %10'u şu an akademisyen, yani profesyonel mesleklerde, avukat, mühendis, öğretmen, doktor.
Evet. Hı hı.
Evet, sayılar bunlar. Yani bir değişim yaşadı ilerleyen 50-60 yıl içinde.
Evet, aslında 1960'larda başlayan bu istihdam tamamen iş gücüne dayalı ve işçi istihdamıyla başlamış ama bugün paylaştığınız bu verilere baktığınızda bir beyin göçünün belki gerçekleştiğini ya da orada yaşayan ve yaş alan nesillerin zamanla aldıkları eğitimlerle birlikte akademik kariyerlerinde de yükseldiğini görüyoruz. Bu değişim de oldukça önemliydi aslında yaptığınız açıklamalar.
1961'deki bu iş gücü anlaşması o zamanlar için yalnızca geçici bir istihdam olarak planlanmıştı. Ancak baktığınızda bu insanlar oraya göç ettiklerinde yanlarında tabii ki ailelerini de götürdüler çoğu zaman. Ve bu bir aile birleşimi ve yerleşim süreçleriyle birlikte Almanya'daki Türk toplumu orada kalıcı hale geldiler. Bugün yaklaşık 3 milyon Türk kökenli insan Almanya'nın toplumsal dokusunun ayrılmaz bir parçası haline geldiler. Türk işçilerin ve Almanya'daki bu Türk toplumunun ülkeye katkısını siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Baktığınızda hem ekonomik hem de kültürel anlamda bu göç hikayesi Almanya'yı nasıl dönüştürmüş durumda?
Şöyle ilginç, biraz evvel bahsettiğim bir rotasyon prensibi var. Yani bir buraya aitliği de önlemek için devlet bu politikası öncelikle 2 yıldan bahsediyor. Yani 2 yıl sonra işçiler geri dönüyorlar ve yenisi geliyor. Tabii buna özellikle Alman firmalar karşı çıkıyor. Çünkü biz bu insanları çok güzel bir şekilde eğitiyoruz ve bu insanlar çok güzel de çalışıyorlar. Ve güzel eğitim almış insanları geri yolluyoruz ve yeni gelenleri yeniden eğitmemiz lazım diye firmalar buna karşı çıkıyorlar. Ve o yıllar içinde bu değişim oluyor. Önce böyle lojmanlarda kalan Türkler, hatta 10, 15, 20 kişi bir lojmanda kalıyor. Sonra işte ailelerine getirme müsaadesi geldikten sonra kendi dairelerine çıkıyorlar ve ailelerini de getiriyorlar. Bu değişikliği yaşıyoruz.
Evet, aslında Almanya'da 1960'larda başlayan bu sürecin dünden bugüne hem ekonomik hem sosyal hem demografik açıdan çok önemli gelişimini bizlere net bir şekilde ifade ettiniz. Teşekkür ediyoruz Orhun Bey, önemli bilgiler aktardınız. Tekrar görüşmek dileğiyle Almanya'ya selamlar.
Sağ olun, teşekkürler. Türkiye selamlar. Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz. Değerli izleyenler, Belçika'da güvenlik birimleri olası bir terör saldırısını önlediklerini duyurdular. Açıklamalara göre saldırı planı Başbakanın ve bazı üst düzey siyasetçileri de hedef alıyordu. Yetkililer olayın ardından ülke genelinde güvenlik önlemlerini artırdılar. Konuya ilişkin detaylar için şimdi Brüksel'e bağlanıyoruz. Avukat Sevda Karşıkaya bizlerle olacak. Sevda Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi Sevda Hanım, konuya ilişkin sizlerin görüşlerini almak istiyoruz. Malum bir saldırıdan bahsettik. Konuyla ilgili son haberler neler, sizler neler aktarırsınız?
Şöyle ki tabii böyle bir saldırı, terör saldırısı engellendi. Bu Anvers kentinde daha yani Deurne semtinde gerçekleşen bir operasyon sonucu Federal Savcılığı ve polis ortak bir operasyon düzenlendi ve bu operasyonda 3 kişi gözaltına alındı. İkisi hala tutuklu, diğer sanık ise yani şüpheli hala serbest bırakıldı.
Yeter, yani delil yetersizliği nedeniyle.
Evet.
Ve bu soruşturma tabii ki terör cinayetine teşebbüs ve terör örgütü faaliyetlerine katılım suçlamasıyla yürütülüyor. Ve yani aramalar sonrasında evlerde arama yapıldı ve bu Deurne'de tabii ki Başbakan Bart de Wever'in ikamet ettiği evine yakın bir yerde yapıldı bu operasyon. Ve bu evlerde kendinden imal edilmiş yani bir patlayıcı düzenek, çelik bilyeler ve 3D yazıcı bulundu.
Hı hı.
Ve bu 3D yazıcının drone parçalarını üretmek için kullanıldığı düşünülüyor.
Hı hı.
Ve amacın aslında savcılığa göre şüphelilerin tamamen drone'a bir patlayıcı yükleyip ve bunu mesafede, yani kontrollü bir şekilde patlatmayı ve saldırı planladığını söylüyor. Bu şekilde düşünülüyor.
Evet.
Ve tabii ki bu gençlerin tutuklanan çok genç yaşta olması da dikkat çekiyor. Fakat şu da önemli bir konu, yani avukatlardan biri tutukların yani hala tutuklu olan şüphelilerden avukatları tamamen FBI istihbaratı üzerine bu operasyonun gerçekleştiğini açıkladı ve İçişleri Bakanı da tabii ki Federal Meclis'te İçişleri Komisyonu'nda uluslararası işbirliğiyle bu operasyonu gerçekleştirdiğini de doğruladı. Aynı zamanda yani sadece Başbakan Bart de Wever değil de Belediye Başkanı, Anvers Belediye Başkanı da hedef gösterildiği açıklandı.
Hı hı. Hı hı.
Ve sadece Belçika'yla değil de PVV lideri Hollanda'da Geert Wilders de aynı zamanda hedef gösterildi ve Geert Wilders de seçim kampanyasında ve kampanyasını da bu nedenden dolayı kendisinin Hollanda Ulusal Terörle Mücadele ve Güvenlik Koordinatörü tarafından bu konuyla ilgili bilgilendirildiği ve bu nedenle de seçim kampanyasını askıya aldığını da açıkladı.
Hı hı.
Yani bu tamamen bu saldırı, terör saldırısı önlenmiş oldu bu durumda. Tabii ki bu yani patlayıcı düzenek aktif hale gelmeden önce bulundu. Ve artı şunu da söylemek isterim. Bart de Wever'e bu ilk saldırı planı değil, terör saldırı planı değil. Bundan önce Mart 2023'te yine 5 sanık tutuklanmıştı ve yargılandılar. Yargıtay tarafından 55 aydan 6 yıla kadar hapis cezaları verildi ve aynı zamanda da para cezaları.
Evet.
Yani ilk saldırı değil.
Ve bu geçen hafta yapılan operasyonda da yeni bir saldırı önlenmiş olurdu.
Evet, aslında yani siyasi hedefli saldırılardan bahsettiniz. Bu konu başlığından devam edebiliriz. Uzmanlar son dönemde Avrupa genelinde artan siyasi hedefli şiddet tehditlerine oldukça dikkat çekiyorlar. Belçika'nın da uzun süredir terörle mücadele kapsamında aldığı önlemlere bakacak olursak önlemlerin oldukça sıkılaştığını biliyoruz ve bunu da sürekli dile getiriyoruz. Sizce bu olay Belçika'da siyaset ve güvenlik ilişkisini yeniden nasıl şekillendirecek? Ülkede hem siyasi figürlerin korunması hem de toplumun güvenlik algısı açısından nasıl bir dönüm noktası oluşturabilir? Konuya ilişkin neler aktarırsınız?
Şöyle ki tabii uzmanlar bu kullanılan yöntem, yani drone'la saldırı planlarının çok yani endişe uyandırdığını, Avrupa genelinde endişe uyandırdığını ve tabii ki güvenliğin daha farklı bir şekilde yürütülmesi gerektiğine dair açıklamalarda bulundu. Çünkü saldırılar yeni değil fakat artık yöntemler de değişti. Dronlarla da artık terör saldırılarına teşebbüsler var. O yüzden bu konuda da Avrupa genelinde bir böyle ciddi bir endişe de duyuluyor. Ve tabii ki ona göre de yani gereken yapılması gerekiyor, önlemler alınması gerektiğine dair açıklamalar yapılıyor.
Evet. Brüksel'de gündemi meşgul eden konulardan biri de aslında sığınmacı krizi. Sokakta kalan 4 aile Göç ve İltica Bakanı hakkında dava açtılar. Bakansa mahkeme kararını uygulamayacağını açıkladı ve bu durum hukuk çevrelerinde sert tartışmalara yol açtı. Bir bakanın mahkeme kararını uygulayacağı açıkça, bir bakanın daha doğrusu bir mahkeme kararını açıkça uygulamayacağını açıkça ifade etmesi Belçika hukuk sistemi açısından ne anlama geliyor? Bu hem Belçika'nın bir hukuk devleti olduğu ilkeleri bakımından nasıl değerlendiriliyor? Konuya ilişkin yankılar nasıl? Sizler nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi öncelikle isterseniz ben kısa tam olarak bu dört ailenin konunun ne olduğunu size aktarayım.
Evet.
Dört aile ki karar aldı mahkeme tarafından, yerel mahkeme tarafından ve onlara tabii ki bir sığınma verilmesi, yani barınma sağlanmasına dair bir karar çıktı. Fakat tabii ki bu karara uyulmadı ve devlet yargılandı, para cezasına yargılandı. Yani her uygulamadığı gün için para cezası ödemesi gerekiyor. Ve Göç ve İltica Bakanı'nın özellikle bu konunun alanında bu tür bir açıklama yapması, açıklaması da şu şekildeydi. Yani ben bu para cezalarını ödemek yerine Bu çözüme, yani kalıcı bir çözüm için harcanmasını daha doğru buluyorum diye bir açıklama yaptı. Tabii ki bu da büyük bir yankı uyandırdı ve hukukun üstünlüğü ve yani kuvvetler ayrılığı ilkelerine tamamen aykırı bir açıklamaydı. Ve bakanın böyle bir açıklama yapması da tamamen yasaları da tanımıyorum anlamına geliyor diye tabii ki her yönden, her yerden tepkiler yağdı. Öncelikle Belçika yargısı da bakanın bu açıklamasını, bu tutumunun tamamen tabii ki hukukun üstünlüğünü zedelediğini ve kararın uygulamamasının yani bir keyfi olamaz. Herkes kararlara bağlıdır, makamlar da bağlıdır, vatandaşlar da bağlıdır. Bu tamamen kuvvetler ayrılığını zedelemiştir diye bir açıklamada bulundu.
Hı hı.
Ve tabii ki burada tekrar şu, aslında göç politikası sadece göç politikasıyla sınırlı kalmadı. Bu durum, bu mesele yani dört ailenin mağduriyetiyle sınırlı değil, fakat tamamen yargı ve yürütme sınırının nasıl korunacağına dair yani bir tartışmaya yol açtı.
Evet.
Diğer yandan tabii ki sadece yargı mensupları değil, aynı zamanda sivil kuruluşlar, toplum kuruluşları, insan hakları örgütleri ve mülteci dernekleri de açıklamalarda bulundu ve bu barınma hakkının yani bir idari görev olmadığını ama insan onurunun korunmasıyla ilgili temel bir sorumluluk olduğunu vurguladı.
Hı hı. Hı hı.
Ve medyada da ikiye bölünmüş bu durumda.
Evet, oldukça önemli.
Yani bir kısmı tamamen doğrudur diyor, bakanın arkasında duruyor.
Hı hı.
Diğer kısmı da yani kendi yaptığı yasaları uygulamıyor, tanımıyor diye açıklama yani vurguladı.
Hı hı. Evet, oldukça çelişkili bir durum aslında.
Ve aynen yani tepkiler çok.
Çelişkili bir durum yaşanıyor. Hı hı. Şimdi Belçika'da...
Aynı şekilde siyasi partiler de istifasını istedi. Yani muhalefet partiler bakanın istifasını istedi.
Hı hı.
Diğer Sosyal Demokratlar ve Yeşiller Partisi de tamamen anayasal düzene bir yani çok ters bir açıklama olduğunu, meydan okuduğuna dair açıklamalarda bulundu.
Evet. Anladım. Yani karışık bir durumdan bahsettiniz. Tabii ki insanların tepki göstermesi de oldukça doğal bir süreç. Şimdi Belçika'da farklı bir gündem başlığıyla devam etmek istiyorum. Cezaevi personelinin bir grevi oldu ve çalışma koşullarının iyileştirilmesi ve hükümetin bütçe politikalarına tepki amacıyla ülke genelinde grev kararı alındı. Birçok cezaevinde hizmetler aksarken sendikalar hükümete acil adım atın çağrısında bulundular. Cezaevi çalışanlarının grev, yargı ve adalet sistemini nasıl etkiliyor? Bu eylem hükümetin personel politikalarına karşı daha geniş bir memnuniyetsizliğin işareti olabilir mi? Son olarak bu konu başlığı ile ilgili neler aktarırsınız?
Tabii ki şöyle, yani genel bir grev, ulusal bir tüm ülkede grev yapıldı ve tabii ki cezaevi personeli de yani tüm ülkede artık grev yaptı.
Hı hı.
Aslında sadece bir protesto olarak görülmemesi gerekiyor. Onlarınki tamamen artık isyan bayrağını çektiler. Çünkü bu şartlar altında kesinlikle bizim çalışmamız mümkün değil diye acil kararlar alınması, acil bir yani kalıcı bir çözüm bulunması gerektiğine dair grev yaptılar.
Evet.
Çünkü gerekçeleri de şunlar, yani üç büyük sorunla boğuşuyor cezaevi personeli.
Hı hı.
Birincisi gerekçe ise tamamen kapasite aşılmış durumda.
Hı hı.
Yani bazı cezaevleri kapasitenin %20'si hatta %50'sine kadar ulaşmış durumda. Bu da tamamen tabii ki stres yaratıyor, hatta fiziksel şiddete kadar gidiyor cezaevlerinde.
Hı hı.
Diğer gerekçe ise tamamen personel eksikliği. Yani iki kişinin yapacağı işi bir kişi yapmak zorunda.
Evet.
Bu da tamamen demotive olunuyor, yorgunluk ve stres riskleri arttırıyor. Diğer yandan ise koşullar, cezaevi koşulları.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu gerekçeler nedeniyle zaten bu ilk grev değil, ondan önce de grev yapıldı cezaevi personeli tarafından ve Adalet Bakanı Annelies van der Linden bu yönde de bir açıklama yaptı ve şunu söyledi.
Evet.
Yani evet, bu sorunlar var, doğruluyor. Fakat
Hı hı.
acil durum yasası Ağustos'ta çıkmasına rağmen, yani bu kelepçe artımı oldu. Yani kelepçeli mahkumların daha erken çıkabilmesi veya kısa süreli ceza yatanlar, kısa süre için ceza yatanların daha erken tahliyesi yapıldı bu acil durum yasasıyla.
Evet.
Fakat yetmedi. Yani bir kısa süreli bir rahatlamaya yol açtı ama sendika personeli bunun yeterli olmadığını, uzun vadede bir çözüm bulunması, cezaevlerinin yapılması, acilen yapılması ve personelin artması.
Evet.
Bu personel artması için de Adalet Bakanı bütçe arayışına çıktığını söyledi ve yasayı genişleteceğini söyledi.
Hı hı.
Yani daha çok bu kısa süre cezaların yani topluma hizmet cezalara çevrilmesi veya kelepçe, elektronik kelepçelerinde artırılmasına dair sözler verdi ama bu tabii ki tatmin etmedi ve bu süreçte yani uzun vadeli bir çözüm olmayacağına dair açıklama yapıldı.
Hı hı. Hı hı. Evet. Konuya ilişkin evet, anladım. Açıklamalar bu şekilde ve ilerleyen süreçlerde de yine konuyu tartışıyor ve görüşüyor olacağız. Gündeme dair son başlıkları değerlendirdik. Açıklamalarınız için teşekkür ediyoruz Sevda Karşıkaya. Selamlar.
Evet.
Değerli izleyenler, Avrupa Birliği ülkeleri Danimarka'nın öncülüğünde çevrim içi çocuk korumasını güçlendirmeyi hedefleyen bir planı imzaladılar. Amaç neydi? Amaç dijital dünyada çocukların daha güvenli bir ortamda tutmaktı aslında ve onları siber risklerden korumaktı. Konu elbette psikolojik boyutuyla da çok önemli bir konu. Şimdi konuyu uzmanından dinleyeceğiz. İsveç'e bağlanıyoruz. Uzman psikolog Melek Nur Alevcan bizlerle olacak. Melek Nur Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Buldum, teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Bizler teşekkür ederiz. Çocukların dijital dünyada geçirdiği süre her geçen gün artıyor malumunuz. Avrupa Birliği'nin attığı bu adım sizce ne kadar etkili olacak? Psikolojik açıdan bu durumu değerlendirecek olursak çevrim içi güvenlik çocuk gelişimi için neden bu kadar kritik bir konu? Sizler neler aktarırsınız?
Söylediğiniz gibi gerçekten çok kritik bir konu. Çünkü dijitalleşiyoruz artık.
Hı hı.
Bütün dünyamızda bu dijital çağın çok fazla çocuk yaşlara indiği bu çağda tabii ki bunun faydaları olduğu gibi dijitalleşmenin zararlarını da görüyoruz. Özellikle çocuklar kendilerini koruma konusunda çok daha problem yaşayabildikleri için çok daha hassas bir konu.
Hı hı.
Çocukların siber ortamda maruz kaldığı zorbalıklar ve bunun sebebiyle getirmiş oldukları travma sonrası stres bozuklukları, yeme bozuklukları, beden algı bozuklukları, depresyon, anksiyete gibi türlü aslında psikolojik problemleriyle beraberinde geliyor bu siber ortamda yaşadıkları zorluklar ya da zorbalıklar.
Evet. Hı hı. Evet.
O yüzden çok kritik bir konu. Bu konuda devletlerin de yaptırım şeklinde bu tür projelere başlaması çok elzem.
Hı hı.
Aslında daha öncesinde de yapılması gereken bir durumda aslında.
Evet.
Norveç geçen sene bu konuda bir yaptırıma girdi ama çocuklara sadece okul ortamında telefonu yasakladı. Şimdi de Danimarka 15 yaş altındaki çocuklara sosyal medyayı tamamen yasaklamayı hedefliyor. Ve bu konuda diğer Avrupa ülkelerinden çok fazla destek aldı. Çünkü özellikle göçmen çocukları, biz burada yaşayan göçmen Türk çocuklarına da bakacak olursak Danimarka'da, İsveç'te ya da Avrupa genelinde istatistiklere baktığımız zaman onlar çok daha fazla maalesef maruz kalıyorlar. Çok daha belki aidiyet hissiyatını sosyal ortamda giderebilmek adına bu tür ortamlarda daha fazla maruz kaldıkları için bu yaptırımın tabii ki önleyici olabileceğini ben de düşünüyorum.
Evet.
Bir uzman olarak, psikolog olarak özellikle çocukların psikolojik sağlığını düşündüğümüz zaman bunun gerçekten çok faydalı, pozitif bir yaklaşım olduğunu düşünüyorum. Ama çocuklar elbette bu konuda yapılan mülakatlarda çok mutlu değiller. Ama yine de onun yerine çok daha onların yaratıcılıklarını geliştirecekleri etkinlikler, aktivitelere yönelmeleri gerekiyor. Şimdi de burada okul personeline ve evlerde tabii ki ebeveynlere çok iş düşüyor.
Evet, çok doğru. Aslında konu tamamen bölgesel bir konu değil. Dünyayı aslında ilgilendiren bir konu ve çağ buraya doğru gidiyor maalesef. Artık dijitalleşen dünyada çocuklar da bu sürece ayak uydurdular ve ekran maruziyetleri, aynı şekilde sosyal medya ve sosyal mecralardan olumsuz etkilenmeleri de tabii ki söz konusu. Konuya ilişkin detayları uzmanından aldık. Teşekkür ediyoruz Melek Nur Hanım bağlandığınız için, aktardıklarınız için tekrar çok teşekkürler.
Teşekkürler. İsveç'ten selamlar.
Teşekkür ederiz. Bizden de selamlar. Değerli izleyenler, Haberdar'ın bugünlük sonuna geldik. Avrupa'dan ve dünyadan son gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.